kardeşim beni dövmeyecek. Yupi dövmeyecek. Bunu atarsam e, videonun başında babayı döveceğim.
Oğlum o nasıl bir şey?
At bana at. Bu, baba at bana at.
Az değil oğlum, çok seninki de çok.
Ama benimki de at.
on iki de az oğlum. E bir bitsin.
Bunu atarsam e, oyuncakları da alacağım. Baba tekrardan toplayacak. Bunu atarsam kardeşimin kovasını çalacağım.
Seyidhan.
<laughs> Bunu atarsam kardeşim susacak. Hadi. Yes! Yes! Susacak. Kardeşim sus.
Git onu öp o zaman.
Kardeşim sus.
Git onu öp, özür dile hadi.
Kardeşim gel. Bak bak benim bak bak benim.
Ay git, ay git.
Tamam al. Aldım. Aldım kendi kiyeyi. Aldım kendi kiyeyi.
Hadi gel Mirkan.
Al.
Seyidhan gel.
Dişimi suya sileyim. Kendi kiyeyi.
Ay ben
Yo.
Seyidhan.
Yo. Ben ona bu okula koydum.
Tamam hadi gel, geri gel gel.
Buna bunu atarsam baba bana dondurma alacak. Bunu atarsam okula gideceğim. Bunu atarsam okula gideceğim.
Demek okula gideceksin.
Gitmeyeceğim. Çünkü atamadım. Bunu atarsam kardeşim susacak. Kardeşim alalım çubuklarını bak. Alalım.
Seyidhan bırak onu. Bırak onu. O biraz ağlasın şimdi kendine gelir.
Bunu atarsam anne, anne uyuyacak. Basım yaptım. Yey, uyuyacak.
Hadi git sen de oyna hadi.
Hayır. O az.
Ne yapayım? Sen canlı yayına girip fenomen olmayacaksın o zaman.
Bunu atarsam, bunu atarsam kardeşim babayı dövmeyecek. Hadi hadi. Allah'ım inşallah atabilirim. Hadi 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 atacağım. Hadi. Uf. Hadi at baba. Hadi. Hadi. Hadi at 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 at.
Atamadın.
Hadi. Hadi. Uf. Hadi. Uf.
Olmuyor ki.
Çok bir uf. Kaçın ben atarsam babayı bırak. Aa, bırakacaksın, bırak, bırak çabuk. Bırak.
Hadi sen de git hadi.
Hayır ama at ya o at at at.
Tamam sen de git at.
Bunu atarsam, hayır. Bunu atarsam e, e, yemek yemeyeceğiz.
At.
Neyse yemek yapalım. Bunu atarsam baba bana cips alacak. Ya of ya, üççü. Bunu atarsam baba bana üççü cips alacak. Uf, üççü cips. Bir daha atalım bakalım üç. <gasps> Üççü değil cips alacak. Bunu
Mirkan atmadığı için ona bir şey almayacağım çünkü.
<laughs> Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Hep söyleyeyim. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Yine olmadı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Yine olmadı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Bu da olmadı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Bu da olmadı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Bu da olmadı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Bu da olmadı. Kaydı. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. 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 Bu da olmadı. Allah'ım inşallah başarabilir. Bunu atarsam baba bana telefon alacak. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Bunu atarsam baba bana telefon verecek. Aa, vereceksin. Ama şöyle toplayayım, az olmasın şimdi. Suyuydu, suyuydu. Aa, bu yağ da geldi. Suyuydu.
Haydi Seyidhan.
Suyu.
Çok hızlıyım ben Sonic'im. Çok hızlı.
Hadi Mirkan sen de git oraya.
Bunu atarsam baba bana telefon verecek, evet. Bunu atarsam baba bana televizyon açacağım, man, Minecraft izin verecek. Bunu atarsam e, e, üç tane canlı yayın çekeyim. Minecraft. Bunu atarsam üç tane, on tane man, on tane canlı yayın çekeceğiz. Hoppa. Bunu atarsam e, e, baba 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 birazdan işe gidecek. Baba git işe. Hadi baba hadi hadi. Baba işe git hadi.
İşe gideceğim, kim canlı yayın çekecek?
E, ben çekeyim. Merhaba arkadaşlar, ben Türkiye. <laughs> Aa, yemek yeme vakti. Baba sana çekek yemek vakti geldi.
Tamam oğlum.
O zaman ben de şimdi suya atayım. E, şuraya da suya.
Bak.